Değerli izleyiciler hoş geldiniz. Ben Murat Tufan. Parantezi açıyoruz ve parantezi çok kritik bir konuya konuşacağız. Hepimize belki bir sene boyunca bekleten o sorunun yanıtını bilmiyorum bu masadan çıkacak mı ama önemli bir parantez. Borsada son viraj diyeceğiz ve bu parantezi dolduracak çok değerli iki isim de sevgili Yaşar Yıldırım ve Yunus Şahin, her hafta olduğu gibi bizlerle. Uzunca bir yol, bir sene boyunca giden bir arabadan bahsediyoruz. Birçok viraj aldı, kavşak aldı derken bir türlü düzlüğe çıkmayan Borsa İstanbul var. Biliyorum sizler de takip ediyorsunuz. Ne olacak bu borsanın durumu? Dolayısıyla da acaba bu masadan umut mu çıkacak yoksa bir miktar umutsuzluk mu? Biz ama umutsuz tarafta değiliz hiçbir zaman olduğu gibi.
Değiliz. Evet.
Ben hiç değilim. Evet. <laughs> Hoş bulduk.
Hoş geldiniz diyelim.
Teşekkür ederim.
Pollyanna.
Pollyanna, <laughs> sen biraz daha realist mi diyelim?
Ben de sayılır. Yok, ben de yarı Pollyanna sayılırım yani. <laughs> Yaşar abi kadar olmasa da ben de hep iyimserimdir.
Sen hep böyle Yunus parantezi açarken bir tartışma oluyor. Yani parantezi doğru kelimelerle kullanmak istiyorsun. Son viraj değil de düzlük demek istedim. Biz virajdan sonra düzlük almayı yeğliyoruz.
Evet.
Doğrusu mudur yoksa düzeltmek gerekir mi parantezi?
Yo, yani düzlüğe çıkmayı konuşacaksak doğru yerdeyiz bence.
Evet. Bence de viraj doğru kelimeydi. Çünkü bence en kötü verileri aldık enflasyon verisinde özellikle. Çünkü bu süreçte borsa için en önemli veri, yaklaşık bir senedir bunu söylüyoruz, enflasyon verisi. Hakikaten de bunun uygulamasını gördük her enflasyon verisinden sonra. O yüzden bence son viraj daha doğruydu. Çünkü en kötü işte Eylül ve Ekim demiştik enflasyon verileri olarak. Onu atlattık. Artık Kasım Aralık'ta düşük enflasyon verileriyle bence düzlüğe çıkacağız.
İnşallah.
İnşallah diyelim çünkü en son bakıldığı zaman enflasyon, Ekim ayı enflasyonu %32,87 olarak geldi.
Hı hı.
Ben eğer ön notlarınızdan bulamazsanız diye söyleyeyim.
Hı hı. Bravo.
Merkez Bankası da 100 baz puanlık bir faiz indirmişti. Şimdi önümüzde ne var? Çok değerli isimlerle birlikte konuşacağız. Ben kısa bir ajandadan bahsedeyim. 9-10 Aralık'ta FED toplantısı olacak.
Hı hı.
Merkez Bankası 11 Aralık'ta, yani hemen bir gün sonra sevgili Yunus karar alacak ve 12'sinde de bildiğim kadarıyla 12 Aralık'ta evet piyasa anketi.
Hı hı.
Bu işte hane halkına kadar, işte piyasa katılımcıları, yani sizler ne kadar düşünüyorsunuz?
Aynen.
Virajı aldık dedi sevgili Yaşar Yıldırım. Yani biz aslında düzlüğe çıkacağızın mesajı bu taraftan geldi Yunus.
Evet, şimdi tam bıraktığın takvimden başlayayım.
Hı.
İşte bir FED var. Küresel taraf için önemli. Bir de bizim için TCMB var. Uzun zaman sonra biz ilk kez aslında işte yurt dışı merkez bankalarıyla aynı patikada ilerliyoruz. Yani onlar da faiz indiriyor, biz de. Çünkü biz bir ara böyle terse gittik. <laughs> Çok iyi gitmedi bizim için o dönemler. Yani borsacılar için iyi gitti de ekonomi için iyi gitmedi. Bu sefer aynı taraftayız. Ama FOMC ile ilgili biraz problem var. Çünkü işte uzun bir süre veri alamadılar. İşte Amerika kapalı kaldı 43 gün boyunca.
43 gün boyunca.
O 43 günlük kapalı kalma süresince de istatistik kurumları da çalışmadı. Biraz özel sektörün hazırladığı veriler geldi ama tabii ki onların da güvenilirliği Fed'in karar vermesi için yeterli değil. Bu hafta itibariyle verileri geçmişten almaya başlayacağız. Yani daha Eylül istihdam verilerini alamadık. Bu perşembe onlar işte başlıyor.
Hı hı.
Ondan sonra da veriler tamamlanarak ilerlenecek.
Bu arada biz 18 Kasım'da bu yayını yapıyoruz. Perşembe dedi sevgili Yunus Şahin.
Evet.
Dolayısıyla hani o şekilde düşünürseniz sağlıklı olur.
Aynen öyle. 20 Kasım'da gelecek yani orada istihdam verileri.
20 Kasım'da gelecek.
Onların şu an öngörülebilirliği olmadığı için böyle faiz indirim ihtimali yarı yarıya gibi şu an. Normalde toplantı, yani bir önceki toplantıdan önce 80'e 20 gibiydi. Yani Aralık'ta faiz indirimi %80 gözüyle bakılıyordu. Ama işte hem Powell'ın verimiz yok, işte belirsizlik var söylemleri, hem de hükümetin beklenenden daha uzun süre kapalı kalmasıyla böyle 50-50 oldu. Bence o da önemli çünkü her ne kadar bize ayak uyduramamış olsak da yurt dışındaki ralliye, dışarısı kötü giderken iyi gitmemiz de zor. Dolayısıyla oradan faiz indirimine de ihtiyacımız ne olursa olsun var. Bu küresel risk iştahını belirliyor sonuçta. Bizde de 11 Aralık'ta TCMB toplantısı var. Yaşar abi söyledi zaten işte Eylül-Ekim enflasyonu. Şimdi Kasım-Aralık gelecek. Onlar işte 1.59 ve 1.16 şu an için anketler en azından öyle. Tabii bu değişkenlik gösterir. Ama burada da merkezden beklenti biz de şeyiz. %50 100 baz puan bekliyor, %50 150 baz puan bekliyor. Biraz arada kalmış durumdayız biz de.
Bugün Goldman Sachs bir 100 baz puanlık bir indirim beklediğini söyledi.
İşte çok arada böyle 100 bekleyen var, 150 var.
Çok arada.
200 de yok, 50 de yok. İşte pas geçer yok ama hani 100-150 arasında gidip geliniyor. Bu faiz indirimi hem çok değerli ama daha önemlisi Yaşar abinin söylediği bir enflasyon. Çünkü neredeyse her ayın trendini o ayın başında gelen enflasyon verisi belirledi. Enflasyon beklenti altıysa o ay iyi gitti. Beklenti üstüyse o ay kötü gitti gibi bir şeyimiz var. O yüzden biraz enflasyona bağımlıyız.
Çok minik bir soru daha iliştirmek istiyorum sevgili Yunus. 39.5 faizimiz aslında siz de yanıtlarsanız iyi olur. 32.80'de enflasyon, yani kabaca 7 puanlık bir aslında merkezin bir alanı da var, oyun alanı gibi.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu oyun alanı marjı ne kadar da kalması gerekiyor? Ne kadarlık bir faiz indirim alanımız var?
Hı hı.
Yani o tamamen ne kadar sıkı duracağımızla ilgili bir tercih. Normalde çok yerimiz var. Yani bu bir gerçek.
Değil mi?
7 çok.
7 puan çok yüksek bir puan.
Bir de şöyle, bir tanesi mevcut. Geçmiş 12 ayın enflasyonu, bir tanesi bugünün faizi. Dolayısıyla geleceğe göre normalde faiz belirlenir. Gelecekteki enflasyona göre faiz belirlenir. Öyle bakarsak çok daha fazla. Ama bizim hala bu şeye ihtiyacımız var. Bu sıkılığa. Çünkü işte dövizin gitmemesi lazım. Orada yani carry trade'in devam etmesi lazım. Dolayısıyla bu bir sebep. Beklentilerin korunması lazım. Yüksek faiz orada sıkı koşulları bir şekilde sıkı koşulların devam ettiğini gösteriyor. O yüzden yerimiz olmasına rağmen daha temkinli gitmelerini beklemek normal.
Aslında böyle olması sanki daha sağlıklı gibi de anlıyorum ben piyasa analizlerinde.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle.
Sevgili Yaşar Yıldırım, şimdi Donald Trump'ın oy oranı, daha doğrusu güven oyu 2026'da ara seçimler olacak, takdir edersin ki %36'lara kadar düştü.
Hı hı.
Bunu niçin söylüyorum? Haziran'da da işte Jerome Powell'ın görev süresi de olacak. Son işte yerine girmeden sevgili Yunus da söyledi. CME Market Watch'ta %48.7'ye kadar düşmüştü en son Fed'in faiz indirme ihtimali.
Hı hı.
Şimdi bir taraftan Trump bu kadar güven oyu düşmüşken bir büyüme hikayesi yaratmak istiyor. Hükümet de kapalıydı. Faiz indir diye baskı yapıyor.
Dolayısıyla bu faiz indirimleri FED tarafından bize pozitif etki edecek mi? Ne düşünüyorsun o tarafta?
Hı hı.
Yoksa FED oyun bozar mı? Yoksa biz artık hani FED zaten indirse de biz gidemedik. <laughs> FED ondan sonra daha fazla indirse de yine kendi hikayemize bakacağız mı diyorsun? Ne dersin?
Ya son cümleye katılıyorum açıkçası. Trump konuşabiliriz, Fed'i konuşabiliriz. Tabii ki Yunus'un dediği gibi o tarafın faiz indirim sürecinde olması bizim için önemli, bizim tarafı da destekleyecektir. Ama 2025'in başından bugüne baktığımızda inanılmaz kopuk bir piyasamız var dünyayla. Yani ne yurt dışı borsalarıyla beraber gidiyoruz, ne işte bu güvenli taraf dediğimiz altına, işte Bitcoin'e, o taraflara giden paradan nasipleniyoruz diyeyim. Bizim taraf tamamen başka fiyatlanıyor. Hatta bunun bir göstergesi de son bir hafta yurt dışı çok kötüyken biz o kadar da kötü ayrışmadık. Yani demek ki o tarafla bağımız tamamen kopmuş diyorum ben. O yüzden yurt içine odaklanmanın daha doğru olduğunu düşünüyorum. Yurt içine de baktığımızda açıkçası 2025'in başında da aynı şeyleri belki söylüyorduk. Yine faiz indirimi ve enflasyon indirimi beklentisiyle iyi bir yıl geçeceğini düşünüyorduk. Ama baktığımızda eksi getirili var. Hatta Aselsan'ı çıkarttığımızda belki de %10 kayıp var piyasada. Hakikaten kötü bir yıl öyle baktığımızda.
Herhalde çok rakamsal baktınız. Yani enflasyon bu kadar katı olacağını mı hesaba katamadınız?
Hayır, bence siyasi durumları pek hesaba katmadık. Çünkü ben o tarafta çok olumluydum açıkçası. Mart'tan sonra o sürece başlamıştık indirime. Tekrar başa döndük. Tekrar başa dönmek de ilk başladığından daha zor oluyor. O yüzden bence o taraf bizi olumsuz etkiledi. Ama şimdi sürece baktığımızda bir patikaya oturmuş bir süreç görüyoruz. Aslında sepetimiz dolu diyebilirim. 50'den 39'lara düşen bir faizden bahsediyoruz. 39,5'lara düşen bir faizden bahsediyoruz.
39.5'e geldik.
Ki ben bu faiz indirimine piyasa beklentisinden daha yüksek olacağını düşünüyorum. Tam da sizin dediğiniz biraz önceki farktan dolayı. Çünkü ocağa da kattığımızda Ocak'ta yani 20 baz puan, yani 2 puan daha bir enflasyon düşüşü olacak aslında. Çünkü 5,5'du geçen sene. Bu sene 3,5 gelmesi bekleniyor.
Baz etkisinden dolayı.
Evet, baz etkisinden dolayı. O yüzden aradaki fark hızlı bir şekilde açılacak. Ocak ayında hızlı bir şekilde açılacak. O yüzden ben açıkçası Aralık'ta 200 baz puanın bile potada olduğunu düşünen taraftayım. Şimdi böyle baktığımız...
Yaparsa bu piyasa için eks bir coşku olur mu? Tabii son soruya gelmek istemiyorum. Yani borsada o özlenen rally bu yaratır mı diye soracağım ama bir taraftan programın büyüsü de kaçsın istemiyorum. Yoksa tam tersi Merkez Bankası bir güvensizlik olarak mı geri döner?
Yani bence bugünkü Cumhurbaşkanı açıklamasında da ekonomi yönetiminin arkasında olduğunu söylüyor. Bence o tarafa bir müdahale yok. Ne istiyorlarsa onu yapacaklardır. Ben bu zamana kadar bir müdahale olduğunda açıkçası hissetmedim. O yüzden o taraf tamamen bağımsız şekilde kararını verecektir diye düşünüyorum. Bu nasıl etkiler derseniz, ben açıkçası Ekim ayı enflasyon verisinden sonra bir rahatlama bekliyordum piyasada. Ama olmadı.
Yine siyasi dedikodular diyeyim, piyasayı biraz gerdi. Ben aslında şöyle bakıyorum. Bizim sepetimiz dolu. Bundan sonra üstüne pozitif eklenecek her şeyin fiyatlanması gerektiğini düşünen taraftayım. Son 15-20 güne baktığımızda, işte enflasyon verisinin açıklandığından beri baktığımızda pek haklı çıkmadım. Ama bundan sonraki ekleneceklerin mutlaka olumlu fiyatlanacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü hem not arttırım sürecindeyiz. Tamam, bu sene başka yok. Hem faiz düşüş denklemindeyiz. Hem enflasyon verileri artık daha iyi gelmeye başladı.
Hem bir de bu kara para aklama konusunda da iyi bir noktaya gelindi gibi.
O tarafta tabii onunla da ilgili bir yurt dışından belki para girişine sebep olabilir.
CAATSA yaptırımların kalkması noktasında da belki önümüzdeki dönemde.
Bunların hepsine baktığımızda ben olumlu bir piyasadan açıkçası ümitliyim diyebilirim.
Sevgili Yunus, aslında Yaşar'ın bıraktığı yerden devam et ama izninle bir soru iliştirmek istiyorum. Gelişmekte olan ülke piyasalarına baktığımız zaman son 21 yılın en yüksek 10 aylık girişi yaşanmış. Hani altın dedi, Bitcoin dedi, birçok enstrüman <laughs> bize yok, bize gelmedi emin ol.
Nereye? <laughs>
Şimdi Arjantin öncülüğünde Milei seçildi, orada da Fed swap yaptı biliyorsun. Biz de çok ucuz kaldık. O para bize girmedi dediğin gibi sağımıza solumuza baktık. Gelen giden yok. Şimdi böyle olunca Arjantin ve Türkiye'de çok fazla satılmıştı biliyorsun. Hem enflasyon yüksek hem de şey. Bize aslında bu paranın girmemesi hayra alamet olur mu? 200 baz puanlık indirim beklentisi üzerine eklemiş bir paket halinde soruyu sana iliştireyim ben.
Yani çok dışarıdan umutlu bir şeyim yok benim açıkçası. Yani dışarıdan para girer de borsa yükselir beklentisinde çok değilim. Eskisi gibi bir borsa yok çünkü artık. Yani eskiden işte yabancı yatırımcının hakim olduğu, fiyatları onların belirlediği bir piyasayken artık yerli yatırımcının daha çok katılım gösterdiği, işte Yaşar abi hep söyler işte fiyat, yani doğru fiyatı daha büyük kalabalıklar belirler diye. Bizim artık kendi yatırımcımız kalabalık. Yani işte 5-6 milyon yatırımcımız var aktif, şu an bakiyeli sayabileceğimiz ki 8,5 milyonlardan geldik. Dolayısıyla piyasa birazcık canlansın yeniden o 7-8 milyonlara gideriz. Yani orada bence böyle hazırda bekleyen ve bir hareket olsun da işte bir şeyler düzelsin hemen gelelim diye bekleyen bir kitle var. Bunlar işte para piyasası fonunda duruyor, altında duruyor, başka bir yerde duruyor. İşte Amerikan borsasına yatırım yapıyor falan ama bir kitle var. Burayı göz ucuyla gören, takip eden ama bir ışık görmediği için henüz gelmeyen. Bence asıl onların ikna olması burada rally'yi başlatabilir.
Anladığım kadarıyla bilinçli bir kitleden bahsediyorsun. Çünkü yani o seviyeleri iyi takip edip ne zaman gireceğini de biliyor.
Çok bilinçli bir kitleden bahsediyorum. Kesinlikle. Çok bilinçli bir kitleden bahsediyorum.
Şahane.
Onlar işte stopajı yok diye para piyasası fonunu tutan, hala orada döviz bazlı getiri alabildiğini gören, işte Amerikan borsalarındaki bu rally'yi görüp bir parasının bir kısmını orada değerlendiren insanlardan bahsediyorum. Bunlar zaten finansal okuryazarlığı yüksek kitle doğal olarak. Ben birazcık daha onların ikna edilmesinin bize daha büyük fayda sağlayacağını düşünüyorum. Yurt dışından tabii ki yabancı yatırımcı ilgisi beklenilebilir bir şey. Yani olur muhtemelen de 2026 yılında.
Ama rally'yi bence biz kendi kendimize başlatacağız. Aynı işte bir önceki işte 2020'de, 2022'de iki ralliler gibi birazcık daha yerli yatırımcı ilgisiyle olacak diye düşünüyorum.
O zaman yerli başlatacak bu kıvılcımı, yabancı da öyle mi iştahlanıp gelecek?
Yani yabancı, yani öyle de gelebilir tabii ki.
Ya da gelmesi gerekir mi, gelir mi?
Öyle bir hani buradaki o momentumu görüp de gelebilir. Ben geçen bir yayında söylemiştim. Herkes momentum trade ediyor artık diye. Yabancı da öyle. Yani Türkiye'de bir hareketlenme olduğunu görürse fiyatlama anlamında bir momentumun başladığını görürse onlar da gelir. Fonlar da böyle davranıyor sonuçta. Yani orada ne oluyormuş bir bakalım der. Gelir buradaki hikayeyi satın alır. Ama yerlinin birazcık daha önemli olduğunu düşünüyorum. 200 baz puan indirim olursa tabii ki bu piyasa için olumlu bir haber olur. Çünkü şu an en büyük derdimiz işte yüksek faizler, şirketlerin finansman maliyetleri, işte enflasyon muhasebesinin etkisi. Bu dertlerimizin hepsi enflasyona ve faize bağlı. Bunlar ne kadar düşük olursa bu dertlerimiz o kadar hafif olur. Bu da borsanın ileri gitmesine yardımcı olur.
Yunus, sen böyle çok rakamları ve tarihsel olarak da birçok şeyi kafanda tutabilen birisin. Genelde Türkiye'nin enflasyon faiz ortalaması nedir ki borsanın rahat hareket kabiliyeti olsun? Yani bu %30'lar enflasyon, 30 üstü işte 40'lara dayanan faiz fazla mı geliyor borsaya yön açısından?
Tabii 15-16'lar normalde bizim tarihsel ortalamalarımızın, yani son 10-15 yılda falan oralardayızdır.
Hı hı. O zaman beklentiye girmek de birazcık aslında kendi iyimserlik gibi oldu.
15-16'lardayız.
Yanlış zamanda mı girdik?
Şöyle aslında şimdi oraya geldiğinizde fiyatlamazsınız. O yol boyunca fiyatlarsınız. O yüzden biz virajdayız diye ondan diyoruz. Yani orası düzlük artık.
Hı hı.
10-15 enflasyona indiğinizde Türkiye için düzlüktesiniz demektir. Biz şu an o düzlüğün öncesindeki fiyatlamayı konuşuyoruz. Ve hani piyasa şöyle olmaz. İşte faizler 15 olacakmış atıyorum. İşte 2 sene sonra bekleyelim 15 olduğunda işte hep birlikte gireriz, hep birlikte para kazanırız. Böyle ilerlemiyor tabii ki. Bunu 2 yıl önceden fiyatlamak isteyen olacak, 1 yıl önceden fiyatlamak isteyen olacak, 6 ay önceden fiyatlamak isteyen olacak. Dolayısıyla böyle yol boyunca aslında pozitif bir seyir bekliyoruz. Bu böyle zamana yayılmış bir hareket.
Hı hı.
Bizim buradaki yıl başında yanıldığımız şey şu oldu. Biz bu yolun daha az engebeli olmasını bekliyorduk. Arada beklemediğimiz engebeler ortaya çıktı.
Fazla çakıl taşları değil mi? Şu bu derken araba zorlandı.
Aynen öyle. Siyasi gelişmeler beklenmedik şekilde ilerledi. Kime sorsanız yılın başında işte 19 Mart'taki olayı tahmin edemezdi. Yani böyle bir beklenti yoktu çünkü öyle bir konjonktür yoktu. Ama bir anda Merkez Bankası faizleri indirmişken yeniden yükseltmek zorunda kaldı. Sonra bir daha indirmek için de aylarca beklemek zorunda kaldı.
Hı hı.
Bütün patika bozuldu. Ama yol aynı yol. Sadece beklediğimizden daha engebeli. Dolayısıyla bir şeyler iyiye gidiyor mu? Gidiyor. Beklediğimiz hızda gitmiyor.
O zaman şöyle oldu. Biz orada bir yol kaçırdık. Rota yeniden oluşturuldu ama doğru patikaya girdik o zaman. Doğru mudur?
Aynen öyle. Evet. Ya aynen öyle.
Navigasyon konuşuyor.
Yani makro olarak bakarsak doğru patikadayız.
<chuckles>
Evet. Ama makronun kontrol edemediği şeyler var ki siyasi gelişmeler de onlardan bir tanesi.
Ya şunu söyleyeyim, ben de ekleyeyim. Faiz konusunda eğer şimdi biz hep fiyatlamanın iki ayağından bahsediyoruz. Biri faiz işte. Yani bunu kaçla çarpacağımız noktası, değerleme noktasında. Bence 2026 sonundaki 23, %23-24 beklenti Çok iyi bir beklenti. Yani bunu borsa fiyatlar. Ben ondan eminim yani. O konuda bence bir tereddüt yok. Çünkü 2027'de de süre, mesela biz şimdi neyi konuşuyoruz? 2026'yı. 2026'nın ortasında da 2027'yi konuşmaya başlayacağız. Ne enflasyon gelir diye. Oralarda da hele ki %17'ler, %16'lar konuşulursa bunun 2026'da fiyatlamama şansı yok. Bence sıkıntı o tarafta değil.
Evet.
Bence sıkıntı eğer olursa, ki bence orada da çok olumlu şeyler söyleyeceğim şimdi, kar tarafında. Yani kar tarafını eğer bilançoları düzeltirsek faiz tarafında zaten bence sıkıntı yok. Kar tarafı düzelir mi derseniz bence düzelecek. Çünkü geçen yayın anlatmak istediğim, belki de tam anlatamadığım konu o dolar enflasyon makası çok önemli bir durum. Şimdi onun bir örnekle anlatayım daha anlaşılır olsun diye.
Tabii.
Eskiden 10 liralık bir stoğu olan ya da 10 liralık bir doları olan bir şirket yıl sonunda atıyorum %40 diyelim dolar arttığında 4 lira kar ettiğini söylüyordu devlet. Diyordu ki sen 4 lira kar ettin, bu 4 liranın vergisini öde. Benim aynı dolarım var. Yani atıyorum 1 dolar 10 liraysa aynı dolarım var, yine 1 dolarım var. Bu sefer ne oluyor? 0.80'e falan düşüyordu. Şimdi ne diyor? Şimdi diyor ki senin 10 liralık doların 14 lira oldu ama enflasyon %60'tı. O yüzden sen 2 lira zarar ettin diyor, tam aksine. Şimdi aradaki gerçekten de reel olarak bu sefer bilançolarda bu adam zarar etti gözüküyor. Şimdi şirket diyor ki benim aynı dolarım var diyor. Yani ben zarar falan etmedim diyor. Ama bilanço ödemiyor. Bilanço diyor ki dövizin enflasyondan az arttığı için sen zarar ettin. Şimdi bütün şirketler döviz mi taşıyor? Ya tabii ki değil. Ama bunu stok, ben en basit anlaşılır şekilde olsun diye anlattım. Bunu stoklar genelde dövizle alınıyor. Adam 10 dolara aldığı bir şeyi 11 dolara sattığında kar ettim diyor. Ama enflasyon muhasebesi dedi ki geçen sene etmedin.
Etmedi.
Neden? Çünkü enflasyon doların çok üstündeydi. Şimdi bence buradaki en önemli hikaye 2026'da enflasyonla dolar makasının kapanmış olması olacak.
Çünkü çıpalanmaya başladı.
Aynen.
Doları da bir seviyede, enflasyon da bir patikaya oturdu.
Enflasyonu da indirdik. Şimdi bu makas daraldıkça bilançolar güzelleşecek.
Karlılıklar da netleşecek.
Evet, bilançolar güzelleşecek. Bilançolar güzelleşince zaten demin dediğim gibi 23-24 enflasyon ya da faiz enflasyon diyeyim fiyatlamama şansı gerçekten yok. Çünkü 2026'da 2027'yi konuşacağız. Önemli olan karların artması. O tarafta da ben bir problem görmüyorum. O yüzden yani bütün şartlar bence hazır. Sadece dediğim gibi bunu başlatacak bir kıvılcım ya da bir damla gerekiyor. Bu her şey olabilir. Enflasyon verisinin mesela Aralık'ta 1 beklenirken 0 gelmesi olabilir. Bir not arttırım sürecine girecek olmamız olabilir. Çünkü yatırım yapılabilir seviyeye gelmemize 3 basamak kaldı. O tarafa yakınlaştıkça yurt dışından da bir ilgi çekecek. Ya da kendini gerçekleştiren kehanet olacak. Yurt dışından ilgini çekmesen bile yurt dışı ilgisi gelecek diye yurt içi almaya başlayacak. Bir de şunu unutmayalım. Faiz çok önemli bir kalem. Borsada sandığımızdan da önemli. Mesela neden yurt dışı fiyatladı her şey, bütün borsalarda biz fiyatlamadık? Çünkü yurt dışındaki adam o enflasyona inanmıyor. O faizi yeterli bulmuyordu. Bizde ise faiz enflasyonun o kadar üstündeydi ki borsaya gelme isteğe doğmadı.
Yani o zaman TÜİK'in açıklamış olduğu enflasyon üzerinde bir piyasa faizi oldu ve bundan dolayı da insanlar enflasyondan rahatlıkla korundu diyebiliyor muyuz?
Ben inanıyorum. Aynen. Ben inanıyorum TÜİK'in. Evet. Bizim yurt dışından farkımız o zaten. Mesela Amerika'daki enflasyona inanılmıyor. O yüzden de o faiz onu korumayacağına inanıyor.
Şimdi izleyicilerimizin yorumlarını düşünüyorum. Yaşar Bey, Yaşar Bey hangi ülkede yaşıyorsunuz diye.
Ya evet, aslında ben de popülist davranabilirim.
<laughs> Bana mesela enteresan geldi. Ben çünkü benim enflasyonum gerçekten TÜİK'in çok üzerinde olduğunu hissediyordum. Ama bu tabii ki benim hayat şartlarım, yaşadığım bölgeye de ya gelirimle çok alakalı bir durum.
Ya ben ona hep şey söylüyorum.
Ama sizin söylediğiniz çok iddialı bir konu.
Evet, Eylül ayı enflasyon benim haklı olduğumu gösteriyor. Çünkü kimse %3 beklemiyorken yok, hayır şu anlamda diyorum.
Ama o kadar da haklı olsun, 2 yıldır düşme eğiliminde olan bir enflasyon.
Piyasa katılımcıları %2 bekliyordu. Eğer bir yanıltmaca olacak olsaydı orada 2 açıklanırdı. Orada 3 açıklandı. Hiç kimse beklemiyordu 3'ü.
Beklemiyordu.
Ya madem bir yanlışlık yapılacak ya da bir göz boyama yapılacak, orada yapılabilirdi. Kimse de itiraz etmezdi. Ya ben o yüzden tabii ki popülist konuşmak o kadar kolay ki. Bu ülkede en kolayı o. Yani bu enflasyon yanlış diyebilmek o kadar kolay ki ya da bu ekonomi yönetimi o kadar kötü demek o kadar kolay ki.
Aslında ben orasında da değilim. Ben mesela ayda 5 tane ürün tüketiyorsam ben 5 ürünlük enflasyon yaşıyorum.
Ha? Hı hı. Hı hı.
O merkezin, TÜİK'in açıklamış olduğu enflasyon rakamları benim rakamım olmuyor ki.
Hı hı.
Örnek veriyorum, dolabıma 10 tane ürün koyuyorsam, işte köpeklerime şu mamayı alıyorsam, işte evimin varsa kirası onu ödüyorsam benim enflasyonum o kadar.
Hı hı. Evet.
Ben dolayısıyla o pencereden bakarak bir şey söylüyorum.
Hı hı.
Yoksa hani güven, güvensizlik anlamında söylememiştim bunu.
Ya şimdi bu bir paket. Evet. Aynen. Bu bir paket ve paketin belirlendiği ağırlıklar var. Sizin ağırlıklarınız farklı olabilir. O yüzden sizin yaşadığınız enflasyon da farklı olabilir. Ona bir şey demiyorum.
Hı hı.
Ama ben açıklananın formülizasyonla doğru olduğuna inanıyorum sadece. Bu yüzden de Türkiye'de enflasyonla faiz makasının aşırı açık olmasından dolayı yurt dışındaki gibi fiyatlanmadığımızı düşünüyorum. 2026'da hem enflasyon muhasebesi kaynaklı hem de bu enflasyon faiz makasının daralacağından dolayı fiyatlamayı daha hızlı yapacağımızı düşünen taraftayım.
Katılır mısın? İddialı bir şey. Yani enflasyon faizinin altındaydı, faiz üstündeydi. Dolayısıyla da borsa bizim böyle gitmedi 11 ay boyunca.
Evet. Bizdeki fırsat maliyeti bütün dünyadan çok daha fazlaydı. Yaşar abinin söylemek istediği tam olarak o. %100 katılıyorum.
Hı hı.
Yani şimdi yıl şöyle
O zaman borsacılar niye kızıyor? Hani eleştiriyor. Hani sizin de çünkü eleştirilerinizi de okuyorum. Ya işte böyle söylediğiniz ama borsa da gitmiyor vesaire o zaman.
Onu aslında geçen programda Yunus, evet geçen programda Yunus anlattı.
Hani kazanan da oldu o zaman. Yani kızanlar da kazandı. Hı hı.
Şimdi dedi ki yani bizim baktığımız pencereyle herkesin kazandığı kaybettiği aynı şey değil.
evet.
Ya mesela bizde öyle bir garip denklem var ki PMI düşük gelmesi lazım enflasyon düşmesi için ama bizim de borsadan kazanmamız lazım. Bu denklem nasıl olacak?
Evet.
Yani orada işte siz aradan o PMI'den etkilenmeyeni bulmanız gerekiyor. İşte hizmet tarafından iyi olanı bulmanız gerekiyor.
Bulman gerek.
Diyeyim.
Yunus'cum buyur. <laughs> Yorumunu böldük.
Evet.
Yunus vardı tam şey ya, iş insanı.
Evet.
Hemen iş hallediyor.
Bir veriye bakacaktım o yüzden.
<laughs> Aynen.
<laughs> Söyle, belki notunda vardır.
Evet.
Hangisi zor?
Yok hayır, şey için Yaşar abinin söylediğini desteklemek adına. Yani yıl başından bu yana para piyasası fonlarının sunduğu getiriyle yıl başındaki ortamda yıl sonu için beklediğimiz enflasyon arasında inanılmaz bir fark var. Yani insanlar para piyasası fonunda durdukça hem enflasyondan korundular, hem döviz bazlı getiri elde ettiler, hem de risk taşımadılar. Şimdi böyle bir denklemde sen bu insanı, bu yatırımcıyı alıp da ya gel borsada biraz risk al dediğinde gerek yok der doğal olarak. Yani ne zaman bu riski alırsın?
Tabii almaz.
Bunun, yani bu faizin seni korumadığını hissettiğinde. Yani dolarla enflasyon birbirine yakın yükseldiğinde. Yani %20 enflasyon varken dolar TL'de o kadar gidiyorsa dersin ki ya ben bu faizi alıyorum da dolar bazlı bir şey yok ki, yani aldığımı koruyorum anca. Yani bir para kazanma şeyin yok, beklentin yok. Ne zaman borsaya girersin? Para kazanmayı beklediğin zaman, para kazanmaya ihtiyacın olduğu zaman. Burada maalesef böyle bir ihtiyaç yoktu yani. Sadece para piyasası fonunda hiç risk almadan dursanız da dolar bazlı para kazanıyordunuz ve bu herkesi tatmin ediyordu. Dolayısıyla oranın cezbediciliğini kaybetmesi lazım. Ha, bunun cezbediciliğini kaybetmesi için hamleler yapıldı mı? Yapıldı. Ne oldu? İşte stopajlar. Sıfırda. Şimdi 17,5'a geldik. Yani eskiden 15'teydik, onun bile üzerine çıktık. Ama elinizde varsa eski stopaja tabisiniz. Yani kazanılmış hakkın korunması dolayısıyla. O sebeple oradan da yatırımcılar çıkmadı. Bu da bir yandan bu arada şöyle bir probleme sebep oluyor. Eskiden alanlar artık çıkmıyor. Sıfır stopajlı diye. Sadece stopajı sıfır diye bile satmayanlar var.
Oradan evet, büyük bir...
Onun da maalesef öyle bir işte oraya park edilmiş halde kaldı. Ona yapacak bir şey yok yani o kazanılmış hak ama oradan da gelmiyor para. Onu da araya sıkıştırmış olalım. Dolayısıyla burada faizle doların, yani faizin dolar bazlı getiri sunması hikayesinin sona ermesi aslında burada önemli konulardan bir tanesi.
Bu virajı atlatmamızın en önemli sebeplerinden biri olacak diyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle. Öbür türlü ikna edemezsin yatırımcıyı.
Güzel bir başlık.
Yani der ki ben dolar bazlı para kazanıyorum, risk de almıyorum. Dünyanın neresinde var? Hiçbir yerinde yok. Şimdi gelmez yani borsaya. Bizim buradaki beklentimiz zaten o yani. Artık doların yükselişiyle enflasyon birbirine yakınlaşacak. Dolayısıyla yatırımcı birazcık daha risk almaya açık olacak.
Son sorumu o zaman ben masaya bırakmış olayım. Bu soruyu isterseniz yanıtlarsınız, isterseniz başka türlü ne yanıt vermek istiyorsanız onunla kapatalım. Yıl sonunda o beklenen, tırnak içerisinde globalde beklenen Noel Baba rallisi bizde ek bir rally şekline dönüşür mü tüm bu beklenti setinden dolayı ve 14.000, 15.000 seviyeler artık hayal mi, yoksa yıl sonunda da görebilir miyiz kalan 1,5 ayda?
Ya bence öyle olmalı. Yani bir rally yaşamalıyız ve yurt dışından da ayrışmamız lazım. Çünkü çok negatif ayrıştık ve önümüzde de dediğim gibi dolu bir sepet var. Artık bunun üstüne gelecek her veri olumlu olacak ve önümüzdeki veri setlerine de baktığımızda demin kronolojik olarak hep olumlu haberlerin gelme olasılığı yüksek olan bir önümüzde tablo var. Tarih aralığı var. O yüzden bence olmalı ama borsada böyle bir garanti veremiyorsunuz. Yani eninde sonunda hep diyorum ya, bizim bir lafımız var. Yani yolun sonunda ne olacağını biliyoruz, yolda ne olacağını bilmiyoruz.
<laughs> Güzel.
Şimdi 2026'nın sonunu sorarsanız daha güvenli olarak evet biz herkesten daha pozitif ayrışırız bence diyebilirim.
İnşallah.
Ama 2025'in sonunu sorarsanız önümüzdeki 1,5 ay olduğu için diyemem. Ama normal şartlarda diyeyim, evet biz son 1,5 ayda pozitif ayrışmamız gereken bir dönem yaşamamız gerekiyor.
Çünkü çok güzel şeylerden bahsettik ama o güzel şeyler fiyatlanmadı da bir dönemde ne yazık ki.
Aynen. Hı hı.
Bahsi artırıyor musun yoksa <laughs> yatağa?
Yok, yani 14-15 binlerin hayal olduğunu söyleyeyim. Çünkü yani artık 11 binin altındayız.
Tabii.
Yani 14-15 binler şurada 50 gün kalmışken, hatta 40 gün kalmışken %30'ları 40'ları beklemek hayal
Hı hı.
Hı hı.
olur. Çok net şekilde. Ama yani buradan %15 bile yukarı gitsek, ki o bile çok büyük bir rakam bu arada bu kadar kısa vade için, en azından farkı kapatmış oluruz. Hala yetişemiyoruz bu arada. Yani yurt
Hı hı.
Tabii.
dışındaki benzer ülkelere falan baktığımızda hala yetişemiyoruz. Ama
Kapatsak bile paranın tutma maliyetini hesaba katmak lazım değil
tabii ki
Tabii tabii.
mi Yunus? Yani evet, o da önemli.
yani öyle bir şey yok. Onun bu sene kapanması artık mümkün değil. O sonraki yıllara kaldı.
İmkansız.
Yani 2026'ya kaldı gibi oldu. Ama bu da bir yandan güzel. İşte alacaklı başlıyoruz seneye. Yani 2026'ya alacaklı başlıyoruz.
Hı hı.
Artık herkesin gerisinde olduğumuz bir yılı kapattık. Artık pozitif ayrışmamız gereken bir dönem. Yaşar abinin dediği gibi takvim çok lehimize.
Hı hı.
Lehimize kararlar var. İşte FOMC çok ilgilendirmese de bizi ne olursa olsun bütün dünya risk iştahını belirliyor. Oradan olumlu bir haber alma ihtimalimiz var. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz indirim kararı zaten kesin. İşte ne kadar olacak o şey değil. Enflasyonda birkaç aydır böyle yataya sarmıştık yıllık enflasyonla.
Hı hı.
Onun yeniden işte Kasım, Aralık, Ocak sırayla 3 ay boyunca muhtemelen Ocak sonu itibariyle 30'ların altına doğru yaklaşması gibi hikayeler var.
Hiç konuşmadık ama kredi derecelendirme kuruluşlarının not takviminde spekülatif noktadan biraz daha yatırım yapılabilire de gelebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Bunu hiç konuşmadık.
Aynen öyle. Aynen yani önümüzdeki süreçte baktığımızda takvimimiz iyi.
Aynen, güzel takvim var.
Siyasi riskler tabii ki her zaman risk ama orada da zaten şöyle bardak bir kez taşıyor, ondan sonraki taşmalar o kadar da etkili olmuyor ya.
Hı hı.
O bardak taştı zaten bir kere. Yani zaten Mart'tan sonra buradaki risk büyük oranda fiyatlandı. Yani Ekrem İmamoğlu tutuklandıktan sonra kimse bundan sonra X bir olayda olduğunda bir o kadar daha şaşırmıyor ya artık. Dolayısıyla o fiyatın içinde var. O yüzden oradan negatif haber alsak da eski yani Mart'taki kadar bir etki göreceğimizi düşünmüyorum.
Evet.
Bu sebeple ben de takvimin lehimize olduğunu Yılın sonunda bugünkünden daha iyi bir noktada olacağımızı düşünen taraftayım.
İnşallah.
Ben bir şey daha ekleyeyim. Borsayla tabii ki faizin, yani paranın maliyeti olan kısmı aradaki farkı bu son 1,5 ayda kapatamayız ama biz ve diğer fonlara baktığımızda getiriler öyle eksi onlar falan değil. Yani bizim mesela HMK %35 yapmış, NNF %25 yapmış. Eğer önümüzdeki 1,5 ayda Yunus'un dediği gibi %15'lik bir mini rally yaşarsak aslında faizle olan farkı kapatıyoruz. Belki öne bile geçiyoruz yani.
Yani fonlara bu pozitif.
Ben 15 demedim bu arada. 15 bile iyi dedim.
Aynen.
Ha,
Oraya bir şey
Ama
aynen.
yapalım yani.
endeksteki performanstan bahsediyorum. Onun yansıması da fonlara
Evet, endeks için söyledim.
Tabii fonlara da olur.
pozitif olacak.
O zaman zaten öyle bir şey olursa dediği gibi yani fazla olarak söyledi.
Aha.
Öyle bir şey olursa zaten faizin önüne geçmiş oluyor. Hem HMK hem NNF hem de diğer rakip fonlar da aynı şekilde olacaktır diye düşünüyorum.
İnşallah yatırım yapan, emeğini sarf eden herkesin parasını kazansın.
Evet.
Hangi fonda olursa olsun.
Hı hı.
Çok çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Tabii borsaya konuşunca böyle 11 ayı dolu dolu oluyor ama bir miktar sabretmek de gerekiyordu. Nitekim yolun sonuna geldik. Biz de sorduk. Borsada son viraj diye efendim. Ufak bir kıvılcım bekliyor anladığımız kadarıyla borsamız. İnşallah o kıvılcım alev alır ve 2026'da da iyi paralar kazanır yatırımcılar diyelim. Lütfen yorum yapın, beğenin ve varsa önerileriniz yazın. Hatta eleştirilerinizi de ki yazıyorsunuz da sevgiyle kalın.